Büyükşehir Belediyesi olarak Şanlıurfa'nın sorunlarına teker teker neşter vurmaya devam ediyoruz. Bu kez sırada istihdam sorunu var. Şanlıurfa Organize Sanayi İstihdamı arttırlar. Devletli e, yeni e, bazı avantajları da bizimlere getirmek suretiyle teşvik etmeye yönelik özel projelerimiz var. Bunlardan bir tanesi de e, Gazi eğitim alanlarında sanayi teknoloji bakanlığının çok büyük katkısı ve emeği var. Kalkınma harcamasının rehberliği var. Cazi merkezleri programında 2017'de başlayan ve 2019'a geldiğimizde tamamlayıp yatırımcılara tahsili yaptığımız 13 tane ayakkabı fabrikasıyla Şanlıurfa organize sanayi bölgesinin içerisinde emek yoğun sektörlerden birisi olan ayakkabıcılığı e, geliştirmek ve Şanlıurfa'yı da ayakkabı üretiminde de Türkiye'nin merkezi hale getirmeye yönelik e, yatırımlar yapacağız. Gazi Merkezi programı aldığımız e, destek artı valilik e, e, yatırım izleme koordinasyon biriminden e, sağladığımız e, katkıyla 13 tane fabrikanın e, biliyorsunuz şu an üretimde olduğunu ve 13 fabrikanın tamamen üretimde olduğunu orada da itibariyle eee temsilcisi iş sahibi e, olduğunu bir defa sizlere de faydalanmak istiyorum. Aracada kalkınma ajansı olarak 2009 yılından bu yana bölgemizin Diyarbakır ve Şanlıurfa illerinin ekonomik ve sosyal kalkınması adına birbirinden önemli projeleri hayata geçirdik. Sayın Bakanımızın, Sanayi ve Teknoloji Bakanımızın ve Yönetim Kurulumuzun kıymetli destekleriyle bugüne kadar 1212 projeye güncel fiyatlarla yaklaşık 770 milyon lira kaynak aktardık. Yardımcıların eş finansmanıyla beraber bu rakam 1.97 milyara çıktı. 1 milyar 97 milyon e, cazibe merkezlerini destekleme programı burada en büyük paya sahip. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen ve ajansımızca koordine edilen cazibe merkezleri destekleme programı kapsamında her yıl Diyarbakır ve Şanlıurfa illerinde geniş bir yelpazede çok sayıda proje destekleniyor. 2020 yılı içerisinde de yine iki ilimizden 10 on, proje destek almaya hak kazandı. Şanlıurfa ilimizde Ayakkabı sektörünün geliştirilmesi adına 2015 yılından bu yana e, adımlara atılan e, projeler meyvelerini vermeye başladı. İlk etapta e, fabrikalarımız faal hale geldi. İkinci etapın hayata geçebilmesi adına da e, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyemiz'in gayretleriyle 2020 yılı cazibe merkezlerini destekleme programına bir projesi oldu. Bu projede e, Bakanlığımızca e, desteklenecek. Yaklaşık 18.8 milyonluk bir proje, 17 milyonunu bakanlığımız karşılayacak ee, yaklaşık rakam olarak. Sayın Valimizin daha önceden başlattığı Ayak Kavuşlar Sitesi adı ve gittikçe de büyüyen aynı zamanda tesirin değer aldığı Şanlıurfa'daki işsizlik ilgili, istihdamla ilgili bu topluma yararlı, toplumun kapsayan projeyle alakalı bizler de Büyükşehir Belediye'mizle birlikte kendi ölçeğimizde yer almak istedik. Malumunuz Şanlıurfa Genç Bir Nüfus bu doğrultuda işsizlikle ilgili olarak hep birlikte sahada mücadele veriyoruz. Devletimizin kurumları olduğu gibi bizim de yerel yönetimler olarak da buraya katkı sağlamak adına iyi niyet başlangıcı olarak Aliye Belediyesi olarak da bir de bu projede Aliye bize bahsetmiş olduğu alan çerçevesinde yaklaşık iki fabrikayla inşallah istihdama yönelik olarak adımlarımızı atıştıracağız. olacağız. Aliye Belediyesi olarak öz sermayemizle birlikte inşallah bu fabrikalarımızı kurup Vatandaşlarımızın kendilerine hizmetli olacağız. Berk Tatlıan'dan dolayı valimizde, büyük Belediye Başkanımıza organize sanayi yetkilerine teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum. Şamlıurfa'ya baktığımız zaman en önemli sıkıntılarımızdan biri işte sahaya çıktığımız zaman da bunu yansımak çok fazla. Bu işleri konusunu nasıl azaltırız diye zaman zaman valimizde, belediye başkanlarımızla bir araya geldik. Hızlı bir çözüm gerekiyordu? Hızlı çözüm içinde şöyle bir düşünce gelişti. Efendim biz sanayicinin altyapısı olan sayıdan fabrikalı yapalım. Sanayici dışarıdan gelsin, testini getirsin ve burada fabrikasını kursun için Bu çaba aslında meyvesini vermişti. Verdiği için de böyle bir yatırımın artık boşa gitmeyeceğini, ön anlaşmaları yaptık. Organizasyon tanesini aldık. Valimizin çok büyük desteği, Karaca'da Kalkınma Ajansımızın çok büyük desteğini gördük. İnanıyorum ki Halil Belediye Başkanımız bu işe çok sıcak baktı. Beraber adım atalım istedik. Biz altı fabrika başlatıyoruz inşallah. Bugün imzasını protokolü imzalayacağız. Hadiye Belediye Başkanımız da iki tanenin inşallah başlangıcını başkan, yapmış. Efendim inşallah Urfa'da işsizliğe son veriyoruz diyebilirim. Bu bir başlangıçtır. Yine Ezmir birlikte çalışacağız. Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Ticaret ve Sanayi Bakanımıza ve Kalkınma Ajansı Karatalet e, Kalkınma Ajansı'na burada teşekkürlerimi sunuyorum. Teşekkür